Yasir müthiş bir gol. Dakika otuz bir, iki iki oldu. Ne gol ama Yasir, Yasir.
Yiğit Emir. Geriye döndü. Orta şans arıyor Yasir. Yasir kurtardı topu rakibinden. Bir çalım daha attı. Yasir ceza sahası içinde. Yasir bir çalım daha attı. Sonrasında da golü yaptı. Harika gol Yasir'den. Sol çizgide top.
Baskımız var Sarp'a. Yerinde müdahale Muhammed Zeki'den Ozan. Şimdi Yasir Boz sol kanattan ceza sahasına girdi Yasir Boz. Yasir Boz rakibinden sıyrıldı. Yasir Boz çevirdi. Görkem İbrahim ve gol. Baran'dan uzun bir top. Yiğit Emir Ekiz topun kontrolünü sağladı. Yiğit Emir'den Yasir Boz'un koşu yoluna. Yasir Boz ceza sahası içinde. Yasir Boz'un vuruşu ve gol. seksen dördüncü dakikada skor beş sıfıra geliyor. Vuruşu kullanıldı savunmada. Topu karşılamayı başardık. Yasir şık bir şekilde rakibinden sıyrıldı. Şimdi kontratak şansı Muhammed Zeki ile. Muhammed Zeki sol kanatta Yiğit Emir Ekiz. Yiğit Emir istediği kontrolü yapamadı. Medipol Başakşehir savunması hızla geriye dönüyor. Muhammed Zeki baktı ceza sahasında, Muhammed Zeki çevirdi. Yasir Boz dokundu, topu ağlara gitti. Muhammed Zeki çevirdi. Yasir Boz dokundu. altmış birinci dakikada skor iki sıfıra geliyor. Spor'da da iki değişiklik var. İşte Yasir Boz ilk yarıda bir kez daha hatırlatmıştım. Topu aldığı her an gol tehdidi yaratabilecek bir isim. Birçok pozisyonda rakip kaleyi zorladı ancak o aradığı, arzuladığı golü bulamadı. İşte burada da enfes bir pas izletmişti bize ama. Kerem. Tek top Arif Ensar. Önünde boş bir alan var Arif Ensar'ın. Arif yerden çevirdi. Yasir Boz. Yasir Boz'un vuruşu top ağlarda. yetmiş dördüncü dakikada Yasir Boz da o aradığı golü buluyor. Az önce sakatlık sırasında Yasir Boz'dan enstantaneler izlemiştik. Takımımızın en golcü üç ismi Yiğit Emir Ekiz on iki olan gol sayısını bu maçta on üçe çıkardı. Görkem İbrahim Demirel. Ümitcan geldi. Ümitcan'ın ortası Yusuf çevirdi. Yasir. Yasir'in vuruşu top ağlarda. Yasir Boz on altıncı dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Takımımızın golcüsü on altıncı dakikayı boş geçmiyor. Ve bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyoruz. Görkem İbrahim Demirel kontrolü iyi. Soğukkanlı bir şekilde topu ağlara göndermeyi başardı.
Kalecinin
Adnan, ondan önce Yusuf. Topraktan zayıf bir şut. Savunmadan döndü Yasir. Rakibinden iyi kurtardı. Yasir bir çalım denemesi daha.
Hamza. Hamza'dan ileriye doğru bir top. Ümitcan. Ümitcan. Çağrı çok şık bıraktı Çağrı. Muhammed sıyrıldı Yasir'e doğru. Yasir gidiyor. Serkan'a çıktı. Yasir sıyrıldı. Çaprazdan top ağlarda gol. Gol gol gol. Fenerbahçe ikinci yarıya hızlı başladı. Yasir bir kez daha kendini gösterdi Yasir Boz. Yusuf'tan ileriye Yasir iyi dokundu. Sol taraf şimdi. Çağrı açtı ortayı. Yasir. Yasir, Yasir şık sıyrıldı Yasir. İndi çizgiye, çıkardı geriye, kimse yok.
Tamam rahat. Özkan, Özkan arkanda gidiyor adam. Ayakta kal oğlum.